Aranızda Çetmili Kara Ali Çavuş'u bileniniz var mı? Olsa şaşardım zaten. Çetmi bugünkü Beyşehir. Kara Ali de yaman bir yiğidi Çetmi'nin. Daha oğlu sekiz yaşındayken bırakıyor, cepheye koşuyor. on bir yıl cepheden cepheye koşuyor. Düşmanla dövüşüyor. Savaşlar bitiyor, Osmanlı dağılıyor. Bu sefer de Anadolu'da milli mücadele başlıyor. Doğu cephesinden evine bile gitmeden, karısını, çocuğunu bir kez bile görmeden Kurtuluş Savaşı'na koşuyor. Ve otuz Ağustos Büyük Taarruz'da cephede genç bir onbaşıyla tanışıyor. on dokuz yaşındaki alay sancaktarı Mehmet Onbaşı. on dokuz. Yıllardır görmediği kendi öz oğlu. Cephede tanışıyor. Ve aynı gün, aynı gün şehit oluyor oğlunun kucağında. Kucağında! Ordumuz daha sonra İzmir'e girerken Mehmet Onbaşı da şehit düşüyor on dokuz yaşında. Bu vatan böyle insanların yüzü suyu hürmetine hala ayakta. Hala, hala. Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısına bir dakika saygı duruşu. on iki B hazır ol! Allah hepsinden razı olsun.